Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mustafa Orakçı'nın yazdığı Fatih ile Bir Gün kitabını anlatacağım. E, kitap şöyle başlıyor. E, şimdi heh, akşam olmuştu. Ben hala öğretmenimin verdiği ödevi bitirmemiştim. Elimde kalem yazıyor, olmayınca da siliyordum. yirmi dokuz Mart bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de doğan Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci Murat, annesi ise Hüma Hatun'dur. Zamanın en önemli bilginlerinden dersler aldı. Pek çok yabancı dil öğrendi. on üç yaşındayken babasının isteği üzerine tahta çıkan Fatih, olmuyor, olmuyor, olmuyor işte, yapamıyorum. Fatih Sultan Mehmet'in yaptığını, ya, hayatını yarına kadar nasıl bitireceğim ben? Ha böyle. Fatih Sultan Mehmet'in hayatını bulmaya uğraşıyor. Derken şurada minik bir giriş bölümü var. Okuyayım. Bir gün odamdaki pencereden göz kırpan yıldızları seyrederken bir güvercin içeri girdi ve avucuma kondu. Bu güzel güvercinin ağzında bir anahtar vardı. Ayağına bir kağıt bağlıydı. Kağıtta şöyle yazıyordu. Nereye gitmek istiyorsun? Geçmişe mi? O zaman anahtarı eline al. Gözlerini kapat ve hayal et. O günden sonra anahtarla geçmişe pek çok yolculuk yaptım. Ve pek çok ünlüyle tanıştım. E, bu kitap iki seri halinde yazılmış. Bu ünlülerle bir gün. Sonradan anlatacağım kitap ise Biruni ile bir gün. Bu da ünlülerle bir gün iki. İki seri demiştim. Heh, bu kitabı okuyan sorumluluğunu azimle yerine getirme bilinci geliştirir. Kendisini yetiştiren büyüklerine saygı duygusu pekişir. Amaçlar belirleyerek bu amaçlara ulaşmak için izleyeceği aşamaları planlar. Hedeflerine ulaşmada sabır ve kararlılık gösterir. İnsan haklarına saygı gösterdiğini gözlemler. Kitapta geçen kavramlar: geçmiş, gelecek, padişah, yeniçeri, savaş, hücum, kuşatma, fetih, kahramanlık, sur, sancak, zafer. Fatih Sultan Mehmet'in hayatını birçoğunuz biliyorsunuzdur. Başta okuduğum kısım hikayenin içinde de geçiyor. O yüzden oraya atlıyorum. Heh, tamam. Heh, buldum. Tamam. Geçmişe gideceksem hazırlık yapmalıydım. Ne olur ne olmaz diyerek çantamı hazırladım ve beklemeye başladım. Ya aslında bir sonraki şeylerinde çanta hazırlamıyor. Zaten bir işine yaramayacak. Burada minik bir hata var. Geçmişe giderken dürbün ve fotoğraf makinesi götürüyor. Bir de kulaklık. Ne yapacaksın orada, şarj aleti bulup fotoğraf mı çekeceksin? Allah Allah. İp tamam.
Of. Burada da bayağı büyük parlaklık var. Gördüğünüz üzere anahtar da böyle parlayıveriyor. Aha Yeniçeri. Bence şuradaki hançeri biraz şeye benziyor. Yeşil bibere benziyor da neyse. <laughs> Size, size kalmış artık. Bence biraz yeşil bibere benziyor. Baksana, hançerden daha çok yeşil bibere benziyor. Yani tamam, birazcık hançere de benziyor ama yeşil biber de yeşil bibere daha çok benziyor. Heh, tamam. Yeniçeri iş, e, içeri girmemiş, eliyle girmesini işaret etmiş. Uş, o taht bende olacaktı. Altın kaplama taht. Kenarları altın, içinde mis gibi yumuşak yumuşak şey. Yumuşak bir sünger. Sünger midir artık neyse. Ha, uf. İf, değerli taşlar, süslemeler, of, oh. O taht bende olacaktı şimdi arkadaşlar. Oturur şöyle bir güzel. Sesin geldiği yere... Aha, gel bakalım diye bir ses duydum. Fatih Sultan Mehmet. Adın ne senin diye sorunca. Murat efendim. Güzel adın varmış Murat. Sağ olun efendim. Murat, söyle bakalım burada ne işin var? Buraya nereden geldin? Eyvah, şimdi ne yapacağım diye düşünmeye başladım. Gerçekten geldiğimi söyleyemezdim ki. Şey efendim dedim. Ben, ben uzaklardan sizinle tanışmak için geldim. Fatih keskin bakışlarla beni süzdü. Peki öyle olsun Murat, dedi. Hele İstanbul'u fethedelim, sonra konuşuruz. Ne dersin? Bunu başarabilecek miyiz? Ah, heh, hünkârım, bana sorarsınız bugün İstanbul'u fethedeceksiniz dedim. Sözlerim Fatih'i memnun etmişti. Sözlerin zafer müjdesi olur inşallah diyerek başımı okşadı. O tarihleri bildiği için söylüyor zaten. Bu sırada çadıra aksaçlı, aksakallı biri girdi. Padişah hemen yanına gitti. Onun elini öptü ve "Hocam hoş geldiniz" dedi. Gelen kişi de "Hoş bulduk hünkârım" diye cevap verdi. İçeri giren aksakallı ihtiyar sanırım padişahın hocası Akşemseddin'di. Koca padişahın önünde hürmetle elini öptüğü kişi bana başka kim olabilirdi ki? Yani doğrudur. Gidiyor, diz çöküyor, elini öpüyor. Hocasını aşağı bile indirmiyor yani.
Akşemseddin göz ucuyla beni süzdü. Adım rahattır hocam dedi. Fatih İstanbul'u alacağım dedi Fatih. İstanbul'u alacağımızı söyle. Akşemseddin gülümsedi. Adı gibi ömrü de güzel olsun dedi. Fatih ile hocası konuşurken ben de onları dinliyordum. Hocam İstanbul'u kuşatalı elli iki gün oldu. Bugün elli üçüncü gün. Bu kadar gün toplarla vurduğumuz İstanbul'u alma zamanı geldi. Bugün her şeyimizle hücum etmeliyiz. Ya biz, ya biz İstanbul'u alacağız ya da İstanbul bizi dedi padişah. Fatih Sultan Mehmet'in ünlü sözü aslında böyle değildi. İstanbul ya ben seni alacağım ya sen beni alacaksın diye söylüyor. Burada biraz değiştirmişler. Doğru söylersiniz hünkârım dedi Akşemseddin. Dünyanın görmediği büyüklükte toplar döktürdük. Gemileri karadan yürüdürdük. Rumeli Hisarı'nı diktik. Boğaz'dan bırakın gemi geçirmeyi kuş uçturmadık. İstanbul artık yoruldu. Akşemseddin'in sözlerinden sonra çadıra bir sessizlik oldu. Bu sessizliği yine Fatih bozdu. Ne dururuz, İstanbul'u alma vaktidir. He, Boğaz Kesen Hisar nerede? Ha, Rumeli. Tamam. Rumeli Hisarı. Rumeli Hisarı e, dışarıdan yardım alamasınlar diye yapıldı. Ve bir de Boğazkesen Hisar var. Boğazkesen Hisar'ın şöyle bir minik bir hikayesi var. Anlatayım. Şimdi Boğazkesen Hisar, Fatih orada bekliyor derken bir korsan gemisi geçiyor oradan. Fatih Boğazkesen Hisar yaptırmış, duydunuz mu diyor biri. Aman yaptırsa ne olur diyor. Tam karşılarına Boğazkesen Hisar çıkıyor. Sonra Fatih ateş emrini veriyor. Top bir koyuyor böyle. Gemi şuraya. Top da buradan giriyor. Gemi fıs. İçine suyu alıyor. Piu, denizin dibinde. Akşemseddin'in sözlerinden sonra çadırda bir sessizlik oldu. Bu sessizliği yine Fatih bozdu. Aman durun, yanlış okudum biz. Heh, işte. Şimdi Bizans askerleri biraz tuhaf. Koskoca Şahi top geliyor, deliği açıveriyor. Böyle. Böyle. Bunlar da böyle taşı tek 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 döşeye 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 kapatmaya uğraşıyorlar.
Şimdi karadan yüzdürerek Haliç'e indirilen gemiler denizden İstanbul'u topa tutuyordu. İstanbul bayağı yoruluyor tabi. Yani şimdi önce Şahi top vuruyor, vuruyor, vuruyor. Küçük toplar vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor. Derken bir de gemiler oradan vuruyor. E tamam. Daha ne oldu? Yani bir ton delik açtılar. Yeniçeriler hareketli kulelerle çıkmaya çalışıyor. Ya kaynar su döküyorlar, okluyorlar. Hatta nasıl olduğunu da anlamadım ama adamların alev makinesi var. Bildiğin Yeniçerilerin üzerine alev püskürtüyorlar. Geleceğin ürünü gibi görünse de geçmişte varmış. Nasıl oluyor bu şimdi? Siz söyleyin ya. Nasıl oluyor bu? Allah'ım ya. Neyse. Derken surların üstünde tek bir Yeniçeri kalıyor. Fatih surlardaki askeri göstererek hemen bu yiğidin kim olduğunu öğrenin diye emir verdi. Efendim, bu Ulubatlı Hasan dedim. Adını duymuştum. Kitaplarda okuduğum bu kahramanlığı yaşıyordum. Aman bir dakika. <clears throat> Hasan elindeki sancağı bırakmıyordu. Vücuduna saplanan oklar onu durduramamış ama gücü tüketmişti. Son bir gayretle ayağa kalkıp sancağı surlara dikti ve sancağa dayanarak can verdi. Ulubatlı Hasan'ın bu gayretini görenler cesaretle surlara atıldı. Çok geçmeden Fatih hocasına baktı. Ama çok geçmeden surlar açılmış, İstanbul nihayet fethedilmişti. Fatih hocasına baktı. Akşemseddin'in yanaklarından iki damla yaş süzüldü. Fatih sonra bana döndü. Zafer müjden gerçek oldu Murat. Hadi şehre girelim. Fatih hocasının önden gitmesini istedi. Akşemseddin önde, biz de onun arkasında büyük bir kapıdan şehre girdik. Akşemseddin'i görenler padişah sanıyor, önünde eğilip ona çiçekler veriyorlardı. Akşemseddin ise Sultan Mehmet Han'ı gösteriyor, yirmi iki yaşında. Sultan Mehmet Han odur, çiçekleri ona veriniz diyor ama Fatih Sultan Mehmet karşı çıkıyor. O da beni yetiştiren hocamdır, çiçekleri ona veriniz diyor. Hı. Ha işte İstanbul sokaklarında ağlayan insanlar yerlere kapanmış, ne olur bize acıyın, canımızı bağışlayın diye merham, bize merhamet edin. Göz, gökyüzüne yükselen bağırışları Fatih'in gür sesi kesti. Ayağa kalkın, üzülmeyin. Ben Sultan Mehmet Han. Bundan böyle kimse size zarar veremez. Önceden nasıl yaşıyorsanız şimdi de öyle yaşamaya devam edin. Özgürsünüz. Heh. Böyle olunca Ayasofya'ya gitti. Bu zaferi kazandırdığı için Allah'a dua etti. Yapılacak çok iş vardı. Daha adalet götürülmesi gereken çok yer, pek çok ülke vardı. Aşılması gereken çok daha koskoca bir dünya vardı. Bana döndü. Bana zafer müjdesi getirdin. Ben de benden de arkadaşlarına selam götür dedi ve gülümsedi. Deseniz, heh, işte sonrasında zaman evime dönmek istiyorum diyor ve evine geri dönüyor. Daha sonrasında kitap bitiyor. Şurada minik bir kısım var. Murat diyor ki Sultan, Fatih Sultan Mehmet ile ilgili ödevimi hazırlarken bana yardımcı olur musunuz? Ödevi yarına yetiştirmeliyim. Fatih Sultan Mehmet'in kimliği? Babası. Babası Sultan dördüncü Murat. Annesi Hüma Hatun. Doğum yeri burada yazıyor da. Hatırlamıyorum. Doğum tarihi tabii ki de bin dört yüz otuz iki. Aşağıdaki soruların cevaplarını yazdım. Ama sorularla cevapları birbirine karıştırdım. Bana yardım eder misiniz? Fatih'in hocasının adı. Ulubatlı Hasan, Akşemseddin Şahi. Akşemseddin. Durun. Fatih'in döktürdüğü büyük topların adı nedir? Tabii ki de Şahi Top. Yani Şahi. Surlara bayrağı ilk diken kişi kimdir? Ulubatlı Hasan. Bazıları ba, aşağı, aman. Aşağıdaki sayılar Fatih Sultan Mehmet'in hayatındaki önemli sayılardan bazıları. Bunları açıklamama yardım eder misin? on üç. on üç yaşında ilk tahta çıktığı yaş. bin dört yüz elli üç. Tabii ki İstanbul'u fethettiği yıl. yirmi bir. İstanbul'u fethettiği yaş. bin dört yüz otuz iki doğum yılı, elli üç öldüğü yaş. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı kitap. Ee, Ulubatlı Hasan'ın da kitabı var. Merak etmeyin. Onu da tanıtacağım. Ta, tabii bulabilirsem önce. Çok kalabalık kitaplarım. Ulubatlı Hasan'ı da bulursam onu da okuyup size tanıtımını yapacağım.